Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Piyasamız nispeten e, satıcılı bir seyirde devam ediyor bugün. Birkaç günlük yükselişin ardından bugün bir düzeltme yaşıyoruz arkadaşlar. Peki, e, dünkü videomuzda F E D kararıyla ilgili, Powell'ın açıklamalarıyla ilgili bazı yazılara değindik ve e, tam olarak da anlayamayan kardeşlerimiz var. Onun için e, bu haberle ilgili e, ayrıntılara bakıyoruz ve ardından piyasadaki gelişmeler Bitcoin'i nasıl etkiler arkadaşlar? Acaba F E D faiz artırımı yaparsa kripto paralarda ne olur? Şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Daha sonra da yorum ve analizlerimize geçeceğiz. Tabii ki bu videom bir ara video arkadaşlar. Akşamki videomda isteklerinize yer vereceğim. Ee, bu videomu yaklaşık on on beş dakikalık bir ara videosu olarak zaman buldum. Sizlerle paylaşmaya çalışıyorum piyasayı. Arkadaşlar, Amerika'nın Merkez Bankası konumunda bulunan F E D Mart ayında faiz artırım ihtimalinin yüksek olduğu uzun zamandan beri zaten ifade ediliyordu. Nitekim de e, dün akşamki açıklamasında F E D Başkanı e, Powell Mart ayında yirmi beş baz puan faiz artırımının yapılmasını uygun bulduğunu da dile getirmişti. Peki F E D faiz kararını ne zaman açıklayacak arkadaşlar? Ve bu durum bizim piyasamızı nasıl etkileyecek? Ee, peki bu durumda ne olur arkadaşlar? Elde edilen bilgilere göre F E D'in faiz kararını arkadaşlar, bunu da bir kenara not alabilirsiniz. on altı Mart saat yirmi bir itibariyle açıklaması bekleniyor. Evet, e, bu tarihi de not almanızda fayda olacağını düşünüyorum. Kripto para birimleri ve Bitcoin'in hali hazırda bu faiz artırım kararını fiyatlandığı düşünülüyor ki bunu da görüyoruz. Yani F E D'in faiz artırma kararını kripto paralar pozitif yönde etkiliyor arkadaşlar. Şu anda fiyatlandırıyor. Peki bilindiği gibi arkadaşlar, hem savaş durumu hem de F E D'in faiz artırım beklentileriyle Bitcoin fiyatında ciddi bir gelişme, e, yaşandığı bu günlerde arkadaşlar düşüşler nereye kadar olabilir? Tabii ki grafik analizimizde bunlara değineceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla pek çok analistler F E D on altı Mart'ta faiz artırdığını açıklarsa bile Bitcoin da bizim de anlattığımız gibi fiyatında çok büyük bir geri çekilme yaşanmayacaktır arkadaşlar. Bu bizim görüşlerimiz ve tahminlerimiz, yorumlarımız. Yine de arkadaşlar kısa vadeli türbülanslar olabileceğini yani düşünmek lazım. Ama geçici olacaktır bunlar. Bir gün düşüş yaşasak bile ardından toparlanmalar gerçekleşecektir. Bu konuda, bu konuda panik yapmamamızda fayda var.
Buna ek olarak da kardeşlerim, Rusya'nın hamlelerinin sertleşmesinin kripto para üzerinde ani fiyat hareketlenmelerine neden olduğunu da biliyoruz arkadaşlar. Çünkü oradan gelecek herhangi bir e, sert bir hareket yine bize bir e, türbülans yaşatabilir. Bunları anlattıktan sonra kardeşlerim gelelim şöyle Bitcoin'in grafiğine. Bitcoin an itibariyle yüzde birlik bir geri çekilmesi var ve kırk üç bin dört yüz yirmi yedi dolar seviyelerindeyiz. Arkadaşlar dört saatlik grafiğine baktığımızda Bitcoin'in şurada kırk beş bin beş yüz kırk bir doları e, yine test etti biliyorsunuz e, dün. Bugün de en son test ettiği yer arkadaşlar şöyle bakacak olursak açılışta açılışımız kırmızıyla gerçekleşti. kırk dört bin yüz yetmiş altı dolar seviyelerini gördük. Peki hocam Bitcoin geri çekilir mi arkadaşlar? Tabii ki yani piyasada çok olumsuzlar dönerse bir miktar daha düzeltme yaşarız. O da şuraları e, gösteriyor arkadaşlar. Bakınız çizersek daha net görebiliriz. Şuradaki hareketimiz bunu gösteriyor diyebiliriz. Bunu da şöyle siyaha alırsak daha net göreceksiniz. Gördüğünüz üzere buradaki desteği var. Bu da kırk bir bin sekiz yüz dolar. En fazla çekilse buraya kadar çekilebilir diye düşünüyoruz. Buradan tepki alımı zaten buraya çekilirse çok güzel bir formasyon sağlamış oluyoruz. Bakınız. Bu formasyonda arkadaşlar şu şekilde ifade edebiliriz. Şuradan aşağıya gelen, pardon bunu da siyaha alırsak, bakınız şuradan aşağıya gelen formasyon eğer buraya çekildiğinde burada ne yapacaktır? Geri tepki alımlarıyla yükselecektir. O da bize, bakınız o da bize buradaki derinliğin formasyonu tamamlamış olacak. Yani düşen takoz yükselen moda geçer ve bizlere kırk sekiz bin kırk dokuz bin dolarları işaret eder arkadaşlar. Benim görüşüm bu yönde. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Umarım faydalı oluruz. Arkadaşlar şu anda zaten kırk üç bin dört yüz bandı seviyelerindeyiz. Yani aşırı bir geri çekilme eğiliminde değil piyasa. Küçük çaplı bir düzeltmeler yaşıyoruz. Bütün küresel piyasaların dün e, önceki günlerde biliyorsunuz düştüğü noktada Bitcoin sağlam durmaya çalıştı ve bunu da nitekim başardı. Birkaç günden beri, hafta başından beri pazartesi, salı, çarşamba ve bugün perşembedeyiz. üç gündür yukarı yönlü momentum yaşayan kripto paralarda bugün kırmızılar normaldir arkadaşlar. Bu da sizleri yanıltmasın diyorum ben. Ethereum'a dönecek olursak arkadaşlar Ethereum'da da bakınız an itibariyle Ethereum şöyle Yani onda da yüzde bir buçukluk geri çekilme iki bin dokuz yüz bandı seviyelerinde. Arkadaşlar üç bin doların üzerine çıkmıştı Ethereum biliyorsunuz. Fakat burada Ethereum için diyebileceğimiz şuradaki bir destek noktamız var bakınız. Şu anda bu destek noktasını iğneliyor. Buradan aşağıya gelmez ise Ethereum yukarı dönüşünde bakınız şu hareketi tamamlayacaktır diye düşünüyorum ben. Burası da bakınız şöyle daha aşağıya alırsak nereyi gösteriyor? Yukarıdaki direncin üzeri ve üç bin üç yüz dolarlara doğru yol, e, alabilir. Önceden bir üç bin iki yüz dolarlık bir direnci var burada. Eğer burayı da kırarsa yukarı yönlü, e, hareketi devam edebilir. Zaten şu anda E M A elli ve iki yüz günlük ortalamaların üzerinde seyrediyor. R S I'ye de baktığımızda, e, ellinin üzerinde, elli dört elli beşlerde R S I'mizde. Bu da güzel bir, e, yükseliş hareketi getirebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Peki buna bir, e, Fibonacci düzeltmesinden bahsedersek arkadaşlar bizi nereye götürür? Son noktaya baktığımızda altın kanalımızın üzerinde şu anda orayı da iğneliyor gördüğünüz gibi. Bunun da, e, burası bunun için çok önemli arkadaşlar. Eğer bu sıfır altı yüz on sekiz altın kanalımızı aşağı test ederse, bakınız bu direnci kırarsa o zaman birazcık geri çekilebilir iki bin sekiz yüz dolarlara kadar. Ama ben buradaki desteğinden geri dönme ihtimalinin daha yüksek olduğunu söyleyebilirim kardeşlerim. Ripple, sabah Telegram gruplarında, e, Ripple'la ilgili dedim arkadaşlar. Bugün Ripple'a dikkat. Ripple dikiz. Hatta açarsak, e, şöyle on beş dakikalık grafiğini Ripple'ın, e, bugünkü yaptığı hareketi görebiliriz arkadaşlar. Bakınız şuradaki yükselişi sabah Telegram grubuma yazdığım sıralarda gerçekleştirmiş oldu. Yani bir anda arkadaşlar sabah altıda nereye kadar geldi? Ee, şöyle alırsak sıfır yetmiş altı dolardan arkadaşlar sıfır yetmiş sekiz dolara kadar bir anda yükselmeye başladı. Dedim artık Ripple'da bir zaman makinesi zamanı mı geliyor? Ee, takip edin. Ripple'a dikkat diye not düştüm Telegram grubu kanallarında. Okuyan kardeşlerimiz vardır herhalde. Video yapmak için zamanım olmadı sabah erkenden. Ee, şu anda da yoktu ama yine de bir araya sıkıştırdık arkadaşlar. Ripple'a dikkat diyorum ben hala. Bugün Ripple'da, e, ters bir hareket yaşayabiliriz arkadaşlar. Ripple bir dolara doğru önce sıfır seksen sekiz, eğer orayı kırar isek bakınız çok önemli. Her zaman anlattım bunu. sıfır seksen sekiz direncini kırarsa arkadaşlar Ripple bir dolar yolcusu olabilir diye söylememiz mümkündür. Peki sıfır seksen sekiz neden önemli Ripple için? Çünkü buraları birkaç kez test etti, üstüne çıksa da kalamadı arkadaşlar. Bu yüzden burası önemli Ripple için.
Ripple'da da an itibariyle Obo form, şey, Tobo formasyonunda gerçekleştiğini ve şurada mevcut görünen bakınız. Önce aşağıya sonra şimdi yukarıya doğru kesmeye eğiliminde olan E M A elli günlük ortalama var. iki yüz günlük ortalamayı ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Düğüm atmaya çalışıyor. Bu düğümü attığı anda Ripple ne yapacaktır? Alıp başını gidecektir. O da bize şimdilik ilk etapta Ripple'ın seviyesinde şunu gösteriyor arkadaşlar. Yani şu hareketin tamamlanacağını söylüyor. Yukarıda seksen beşleri gösteriyor. Buralar mümkündür arkadaşlar. Buraya gelmesi de anormal bir hareket olmaz Ripple için. Ripple'ın geleceği ilk etaptaki yer burası. Dikkat diyoruz. Şu anda süper trendimizin de bir al sinyali verdiğini söyleyebiliriz. Zaten Ripple için aşağıdaki direncimiz, şey desteğimiz arkadaşlar burası. Burada bir desteğimiz var sıfır yetmiş beş, şu anda sıfır yetmiş altı altmış dokuzdayız. Burayı kırdığında ilk oyalanacağı arkadaşlar şurasıdır. sıfır seksendir. Ardından nereye gelecektir? sıfır seksen beşleri test edebilir arkadaşlar diyebiliriz. R S I'ya da baktığımızda R S I'da elli ikilerde, yani ellinin üzerinde, o da olumsuz bir e, durum göstermiyor şimdilik. Arkadaşlar e, birkaç tane de isteğiniz var, onlara bakmak istiyorum. Bake mesela şu anda yüzde ikiye yakın geri çekilmiş durumda ama Bake'de bakınız güzel bir formasyon var. E M A iki yüz günlük ortalamanın üzerine her an atabilir kendini çünkü burada bir formasyon düşen takoza dönmüş durumda. Tobo formasyonu devam ediyor bakınız. Şu yükseliş yani bize şurayı gösterir, sıfır altmış sekiz dolara doğru hareketini gösterebilir arkadaşlar. Dikkat diyoruz. Ee, şu anda sıfır elli dokuzlarda. Sushi'ye bakmadık uzun zamandır. Sushi'ye de baktığımız zaman e, bugün dışarıdayım. İnterneti biraz e, yavaş gibi geliyor bana arkadaşlar. E, onun için de kusura bakmayın. Biraz sonra telefonumdaki internete bağlanacağım zaten. Bakınız. Sushi e, şu anda üç nokta otuz sekiz dolar bandında. Evet, e, yüzde birin altında bir yük, e, geri çekilmesi var. Fiyat olarak da gördüğünüz gibi önceki fiyatlarından oldukça aşağıda ama elli günlük ortalamalarında üzerinde seyrediyor. Buradan da yukarı yönlü hareketi Sushi'yi üç dokuz dört dolar hareketini e, yapmasını sağlayabilir arkadaşlar. Diğer bir coin K N C yani e, K V Network. Ay maşallah maşallah. Görüyorsunuz değil mi kardeşlerim? Yani K V Network daha önceki altcoin sepetimde olan bir network'tür ve devamlı küçük çaplı da olsa yükselişini sürdürüyor. Şu anda ne yapıyor hocam? Flama diyen olur, düşen takoz diyen olur, e, gama diyen olur arkadaşlar. Bence her, her üçü de uygundur bunu, bu yükseliş için.
Evet, bir önceki derinliği yukarı doğru atıyor arkadaşlar. Şu anda, şu anda bakınız şuradaki derinlik bunun bir önceki derinliği. Çünkü gamadan ya da düşen takozdan ya da flamadan önceki yaptığı bir harekettir arkadaşlar. Bunu şöyle koyduğumuzda nereye yönü var? üç nokta on sekize çıkıyor. Şu an iki doksan dolarda. üç doların üzerine çıkıyor arkadaşlar. Bunu bu gerçekleştirebilir. Takip edilmesinde K N C'nin fayda vardır. Yakında beş dolar derse bile ben şaşırmam arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi olarak nitelendirmeyin. Burada anlattıklarım sadece kendi düşüncemdir. L S I'ye baktığımızda da en yüksek seviyelerde hareket etmeye devam ediyor arkadaşlar. L S I'nin durumu da gayet iyi. Yani K N C'den güzel bir yükseliş başlayabilir arkadaşlar. Evet, şu anda fiyatımız buralarda. Daha önce bir buçuk dolardaydı biliyorsunuz. Ne zaman? yirmi dört Şubat'ta arkadaşlar. Hemen hemen çoğu yayınlarımda K B Network'ten sizlere bahsettim. Diyemem ki arkadaşlar bunu alın cebinize sokun. Biz böyle zaten tavsiye veremiyoruz. Onun için sizlerin videoları dikkatlice izlemenizde fayda var. Diye ne diyoruz her zaman? Abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. İşte böyle gelen ani videolardan haberdar olabilmeniz için bildirim zillerinizin açık olması lazım. Her ne kadar abone olsanız da bu yetmez kardeşim. Yetmez, kendinize faydası olmaz. Bildirim zillerinizin açık olması durumunda ancak siz faydalanırsınız. Çünkü ilk gelen haberden ne yaparsınız? Bildirim zillerinizin açık olması halinde sizler haberdar olursunuz. Bütün piyasanın kırmızıya döndüğü yerde K N C şu anda yüzde dörtlük yukarıda arkadaşlar. Win diyoruz arkadaşlar. Win'de de pozisyon farklı görünmüyor. An itibariyle Win sıfır nokta on sekizi küçük bir geri çekilmeyle fiyat bazında da sıfır nokta üç sıfır yirmi yedi dolar seviyelerinde görünüyor. Önünde kırması gereken burada gördüğünüz gibi bir direnci var arkadaşlar. Burası. Bu direnci kırdığı anda, yani fiyat bazında düşünürsek yirmi dokuz otuzlar buralara doğru hareketi Win'de başlatabilir. Fiyat bazında o da onun da fiyatı şu anda dibin dibinde görünüyor. Diğer bir altcoin'imiz arkadaşlar A L C X. Bu da, e, şu an yüzde üçlük geri çekilmeyle yüz yirmi üç dolar seviyelerinde seyrediyor arkadaşlar. Baktığımızda şöyle, evet, bunun grafiğine baktığımızda yüz yirmi üç dolar bandı seviyelerinde seyrediyor ve yukarı yönlü bir hareketin henüz başladığını bunda söyleyemiyoruz. Bu şimdilik arkadaşlar yatay bazda alttaki desteği, yani şurası, evet kardeşlerim, üstteki direnci de şurası görünüyor. Bu iki band aralığında gidiş gelişlerine devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki direnci de şöyle koyarsak, evet, gördüğünüz gibi bu iki band arasında bir müddet daha gidip gelişler bu şekilde devam edebilir arkadaşlar. Evet, geldik Ee, Star Atlas'a, Atlas Star ya da Star Atlas nasıl diyorsanız. Bu yatayda gidiyor arkadaşlar. Şimdilik yüzde iki buçukluk geride sıfır nokta sıfır otuz bir dolar bandı seviyelerinde fiyat bazında. Ama yatayda seyrettiğini söyleyebiliriz. Şimdilik bir yukarı yönlü hareketin beklendiğini söyleyemem. Evet kardeşlerim, bir de U M A'ya bakalım. U M A'da da durum şu anda düzeltmeler devam ediyor. Fakat e, E M A elli günlük ortalama düğümü tekrar altmış görünüyor. Her an tekrar yukarı döndü. Her ne kadar sat sinyali olsa da çekileceği yer en fazla neresi görünüyor şu anda? Aşağıdaki desteği ama çok uzak buradan. Buralardan dönebilir arkadaşlar. Yani bir bakıyorsunuz yüzde on sekiz gibi geri çekilme oluyor. Ardından yüzde beş altı gibi tekrar yönünü yukarıya çeviriyor. Şu anda yedi dolar seksen sent, on üç doları iğneledi gördüğünüz gibi. on üç dolar otuz sente kadar iğne atmıştı. Her an dönebilir arkadaşlar. Eğer bakınız buradan döndüğü anda zaten şuradaki yüksekliği atacaktır yukarı. Yani daha önceki gördüğü yere gelebilir U M A. Chiliz'e bakalım. Chiliz'de de e, yatay bir seyir devam ediyor an itibariyle yüzde bire yakın geri çekilmesiyle buradaki desteğini koruyor arkadaşlar. Yani E M A iki yüz günlükte ortalamaların üzerinde. Artık Chiliz de her an bir hareket başlatır mı? Bunu da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Bu da çok fazla uzak olmadığını söyleyebiliriz. Lisk'e bakıyorum arkadaşlar. Yani Lisk'te de bakınız formasyonlar formasyon üzerine geliyor. Güzel bir formasyon yapmış. Her an tekrar iki buçuk dolara doğru hareket edebilir. Şu anda yüzde sekizlik yukarıda ve iki dolar bandı seviyelerinde. F C L'ye bakıyoruz. Evet, güzel yükseliş yapmıştı. Ardından düzeltmesini tamamladı. Ee, E M A iki yüz günlük ortalamayı da kendine destek olarak almış görünüyor şimdilik. Buradan tekrar geri dönüşü başlayabilir arkadaşlar. Fantom düzeltmesini yapıyor. Güzel yükselişler yapmıştı biliyorsunuz. Ne zaman? yirmi dört Şubat'tan beri devamlı yükseldi. Şimdilik düzeltme yapıyor arkadaşlar. bir dokuz seviyelerinde. VeChain hareket yapabilir. VeChain'e dikkat ediyoruz. Şu anda iki yüz günlük ortalamayı iğneliyor. Eğer kırarsa arkadaşlar VeChain bir anda e, altmış bir altmış beş arası devam edebilir. Şu an sıfır sıfır elli üçlerde VeChain arkadaşlar. Evet. Şöyle yukarıya doğru gittiğimizde N U var sırada. N U'da da yüzde altılık bir geri çekilme devam ediyor. Fiyat sıfır elli yedi dolar seviyelerinde. C R O'ya baktığımızda onda da küçük bir geri çekilme devam ediyor. Ee, tekrar bir formasyona dönmüş durumda. Düşe, yükselen düşen durumunda fakat birazcık daha geri çekilebilir mi? O da sıfır kırk ikiler kırk üçleri gösteriyor arkadaşlar. Evet, V T H O'ya da bakalım. V T H O arkadaşlar, onda da yarım puanlık bir yükseliş var. Şimdilik yukarı yönlü hareketi E M A iki yüz günlük ortalamayı kırması lazım.
Evet kardeşlerim, bütün hepsini şu anda inceleme şansımız yok zaten. Bir de e, Metaverse coinlerin geneline baktığımızda onların da geneli kırmızıda olduğunu an itibariyle söyleyebiliriz. E, analizlerini akşam yapacağım kardeşlerim. E, Doge ve Shiba'ya bakmak isteriz. Bir de onları göz gezdirelim. Evet, onlar da Doge'de on üçte, Shiba'da aynı şekilde yoluna devam ediyor şimdilik yatay olarak. Yani Doge yirmi beş. Burası Doge şey Shiba sıfır nokta dört sıfır yirmi beşlerde. Onun için bu direncin kırılmaması lazım. Şey desteğin. Bu destek kırılırsa daha fazla geri çekilmelerde e, yirmi üçlere kadar geri çekilebilir. Buradan geri çekilmesi devam ederse. Evet kardeşlerim, piyasa genelinde bugünkü durumlar böyle. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Akşam yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın.